Hepinize iyi günler. LEVAY TV'den iyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin ustam.
Sağ olun.
Evet, şimdi buraya geldik. Yoldan geçiyordum, merak ettim. Bu dükkanın ismi nedir? Ne dükkanıdır abi?
Keçeci dükkanı.
Keçeci dükkanı. He, keçeyi duymuştum. Ne demek abi keçe?
Koyun yününden imal edilen halı türünde şeyler yapılıyor.
Evet. Şu anda ne yapıyorsunuz abi?
Halı yapıyoruz. Keçe, yer yazgısı.
Şu anda yer yazgısı deniyor buna. Peki eskiden daha çok mu kullanılıyordu bu keçe? Şu anda nasıl durum?
Tabii de daha eskiden daha çoktu.
Ben hatırlıyorum köyde büyüklerde, dedemlerde vardı keçeden halılar vardı. Onlar değil mi, daha böyle sıcak tutuyor, daha sağlam oluyor.
Tabii. Ya.
Daha sağlıklıymış o zamanlar abi hayat.
Eliniz, evet, değil mi?
Böyle tabii
Daha organik.
Boruları al da ulan oraya dik bakalım onları ya.
daha organikmiş.
Evet, kolay gelsin size de.
Eskideki insanlar nasıl diyeyim sana dev gibiymiş abi. Şimdiki insanlara bak.
Evet.
Her şey organik yani.
Şöyle yakından gösterelim.
Evet. Bir
Bu renkleri nasıl ayarlıyorsunuz abi?
Kendim boyuyorum ben bunları.
He, boyuyorsunuz.
Boyası var bunun.
Özel boyası mı var?
Tabii.
Abi bir de şeyden çıkanlar böyle katır katır onlardan da yapıyorsun.
Evet. Peki şimdi bu halı mı olacak?
Evet.
bu halı olacak abi. Normal eski yazgı. Hani halı yokken normal büyük insanların kullandığı yer yazgısı diye tabir edilen şey yani abi.
Şöyle. Evet. Evet. Şu anda hiç böyle yapılan, şuraya, şu tarafa da bak göstereyim mi?
Bak tabii abi istediğin abi.
Şunu tut şunu.
Kolay gelsin abla.
Bu dövme makinesi var bak burada. O yünü açma makinesi abi.
Bu mu?
Evet. O yünü açıyor.
Bu makine yünü açıyormuş.
Karşıdaki yani yünü hani o hale getiren mekanizma.
Şu da vurucu. Bu da tozları temizliyor.
Hangisi?
Şu toz.
Bu tozları temizliyor.
O kalbur. Tozun pisliğini şeyine döküyor bunu.
Bunlar da
Ben de makineyi temizliyorum.
evet, sana kolay gelsin o zaman. Oo. Koyun yününden oluyordu değil mi abi?
Evet.
Şöyle gör.
Bir koyunun yününden abi.
Mesela bir halı yapmak ne kadar vaktinizi alıyor abi?
Bir sabah başlarsan akşama kadar anca biter.
Sadece böyle nakışını koymasam abi. Daha bunun işlemleri oluyor böyle makinelerde tepiyor.
Evet. Paspas türü de yapıyorsunuz değil mi?
Tabii dışarıda var bak abi şurada mesela bak.
Onları bir gösterelim.
Bak karşıda dışarıda var abi bak şöyle.
Tamam.
Minder var, paspas var.
Şöyle şunları bir gösterelim.
Bunlar 90'a 70 abi. Hipodromdaki atların üstüne yapıyorlar bunları. Saraçlıyor bizim saraçlarımız.
Evet.
Elleriyle tek tek.
Şöyle gösterelim dışarıya.
Onları
Evet, bunlar keçeden yapılan paspaslar. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Desenli. Evet, bu dükkan keçe dükkanı oluyor.
Bu keçe Tire'ye has bir şey mi yoksa genelde var mı?
Abi normalde genelde var ama hani kalmadı artık hani nesli tükendi yani.
Kalmadı. Nesli tükendi. Sizler yaşatmaya çalışıyorsunuz.
Evet. Biz de yaşatmaya çalışıyoruz işte.
Evet. Çok güzel ama ya.
İyisiniz. Sağ olun abi.
Şöyle gösterelim. Ama bayağı kalın ya, değil mi?
Değişiyor abi işte o. Normal bunlar sabit öyle sandalye minder diye.
Evet.
Müşterinin aa dur sakın öyle yıkatma.
Bu sandalye ürünleri mi?
Evet, bunlar sandalye minderi. Tamam, alayım ben sana oradan. Normal müşterinin isteğine göre mesela yazgı istiyor. Normal yatak keçesi istiyor. 2 metreye 1.70 falan.
Siparişe göre de yapıyorsunuz. Evet.
Sipariş servisi üzerine yapıyoruz çoğunlukla. Bunlar hep sipariş yani satıldı yani.
Anladım. Bunlar sipariş satılık. Anladım. Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Bir tane abi şunlardan vereyim size. Hatıra kalsın.
Ya bende var, sağ ol, sağ ol.
Var mı?
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Bu pis babacım bilmez ya.
Evet. LEVAY TV'den bakabilirsiniz.
Ne yapayım? Tamam, ne var?
Kanalıma abone olmayı, likelamayı unutmayın.
Tamam abi. Like yapalım size.
Hadi bakalım. Kolay gelsin. İyi günler.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Bir de şu